Ünlü değil de bizim gibi fakirleri çağırsan hem konuk çağırma derdin olmaz hem de reytingler artar. İzleyiciler der ki şu fakirleri izleyeyim de kendimizi zengin. <laughs> Muhammed futbolcu, kaleci. Geçtiğimiz dönemde bir maçta tam 35 gol yedi. <laughs> Sen olmasaydın maçta kaç gol olurdu diye düşündün mü?
Tamamen şanssızlık. Ben yemedim.
Evet.
Onlar attılar.
Anlar.
Kemikli yüz severim erkekte.
Öyle mi?
Evet.
Severim. İsmin neydi? Tekrar seni bir tanıyalım.
Yasin. İsmi Yasin. Ben sana hatırlatayım hadise.
Teşekkürler. Vay. Belki de kafam bir şeylerle dolu Murat. Yani bilemiyorum.
Öyle.
Belki şu anda kafasında kemikli bir yüz var yani. Şu kalbimi belli Allah'ınsa bir elle bak.
Ay hakikaten inanılmaz.
Bak.
Aa.
Senden dolayı.
Ya.
Aşk acısını azaltmak için en sevmediğim hayvanı alır ve o hayvana onun adını veririm diye yazmış. Beni babamla canlı yayında barıştırmasını isterdim ne olur demiş.
Ha, kim o ya?
Kim o orada? Öyle mi? Babanla mı küstün?
Küs mü? Neden?
Aa. Babanız izliyor mu şu anda?
Ha, buraya geldiği için küstü.
Programa geldi.
Programa geldiği için küstü.
Babanı mı telefonla arayayım, çağırayım mı?
Programa gel.
Bu programa geldi.
Bu programa geldiği için baban seninle konuşmuyor.
Haklı baban.
20 sene sonra kendini nerede görüyorsun? Yani bütün bu kaslar gidince, bu yakışıklılık falan bitince.
20 yıl sonrasını Allah bilir ama en kötü senin olduğun yerde olurum.
Çok tatlı bir hayat hikayesi, bir emsal bir yaşam gençlere anlattı. Benim de söyleyeceklerim aşağı yukarı onun gibi. Çok kasmayın. Yani uyuyarak da böyle olunuyor.
Geliyor, hazır mısın?
Hazırım, buyurun.
Beni seçersen kocanla seni bir hafta sonu Belçika'nın istediğin şehire sizi yolluyor.
Bir dakika. Bilmediğiniz bir şey var. Ama onu bilin. Belçika'ya götürüyor evet. Fakat bırakıyor orada.
Aa yok canım.
Bakın bak, Belçika'nın Bruges şehri arkadaşın eski yarışmacıları dolu dolu.
Geri geliyor. Hayır. Hayır.
Hiçbirisi dönemedi. Parasızlıktan kırılıyorlar şimdi orada. Hepsinin dönüş bileti bende. Hepsinin bende. Evet.
Hayat nasıl gidiyor? Anlat biraz bize. Şimdi bütün herkes merak ediyor yani.
Hayat güzel gidiyor. Lafı nereye getirmek istiyorsun anlamadım ama.
Hayat sana güzel zaten, ne diyeyim?